Miraç nasıl oldu? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya ata benzer beyaz bir cennet bineği olan Burak ile geldi. Kudüs'e gelmeden yol üzerinde Hazreti Musa'nın makamına uğradı. Orada iki rekat namaz kıldı. Daha sonra Mescid-i Aksa'ya geldi. Orada içlerinde Hazreti İsa, Hazreti Musa ve Hazreti İbrahim'in de bulunduğu peygamberler topluluğu kendisini karşıladı. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu peygamberlere imam olarak onlara iki rekat namaz kıldırdı. Bu hadiseden sonra Hazreti Peygamber'e iki kap getirildi ki kabın birinde şarap, diğerinde süt vardı. Bunlardan hangisini istersen al denildi. Peygamberimiz sütü seçti. Cebrail aleyhisselam Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem sen fıtratı seçtin. Eğer sen şarabı almış olsaydın senden sonra ümmetin de azardı. Sütü tercih etmekle sen de fıtrata yöneltildin. Ümmetin de fıtrata yöneltildi. Şarap size haram kılındı dedi. Semanın bütün tabakalarına uğradı. Sırasıyla 7 sema tabakalarında bulunan Hazreti Adem, Hazreti Yahya ve Hazreti İsa, Hazreti Yusuf, Hazreti İdris, Hazreti Harun, Hazreti Musa ve Hazreti İbrahim aleyhisselam ecmain gibi peygamberlerle görüştü. Onlar kendisine hoş geldin dediler. Tebrik ettiler. Sonra her gün 70 bin meleğin ziyaret ettiği Beytül Mamur'u ziyaret etti. Bundan sonra Hazreti Cebrail aleyhisselam ile birlikte Sidretül Münteha'ya geldiler. Sidretül Münteha'da kökü 6. kat gökte ve gövdesi, dalları 7. kat göğün üzerinde, gölgesiyle bütün gökleri ve cenneti gölgeleyen, yaprakları fil kulakları gibi, meyveleri küpler kadar bir ağaçtır. Refref ve öteler ötesindeki buluşma. Cebrail aleyhisselam Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi yukarı götüre götüre nihayet kaza ve kaderi yazan kalemlerin çıtırtılarını işitecek kadar yüksek bir yere çıkardı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem cennetten yemyeşil bir refrefin, ipek döşekin birden utku kapladığını gördü. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun refrefin yerine oturdu. Cebrail aleyhisselam peygamberimizden ayrıldı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aziz ve cabbar olan Rabbine yükseltilip yaklaştırıldı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Yüce Rabbinin "Korkma ya Muhammed, yaklaş" buyruğunu işitmeye başladı. Nihayet hiçbir kimsenin hiçbir zaman erişememiş olduğu yakınlık makamına, ilahi kabule, ilahi ikram ve ihsana nail oldu. İbn Abbas'tan rivayet edildiğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ben Yüce Rabbimi gördüm buyurmuştur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Miraç'ta Cenab-ı Hakk'a selam yerine bütün mahlukatın ibadetlerini hediye etmiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cenab-ı Hak ile olan bu konuşması bütün müminlerin miracı olan namazlarında okudukları tahiyyatın sözlerine oluşmaktadır. Bu konuşmanın meali şöyledir.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cenab-ı Hakk'a hitaben, bütün tahiyyeler, bütün mübarek şeyler, bütün salavat ve dualar, bütün kelimat-ı tayyebe Allah'a mahsustur şeklinde hitap vermiştir. Bunun anlamı bütün varlıkların halleriyle ve dilleriyle yapmış olduğu ibadetleri ve tesbihlerini, bütün çekirdekler ve nutfeler gibi mübarek şeylerin fitri mübarekliklerini ve tesbihlerini, bütün insanlar gibi şuurlu varlıkların ibadetlerini ve bütün peygamberler ve kamil insanlar olan evliyaların, esfiyaların ibadetlerini ve tesbihlerini onların namına sana hediye ediyorum, sana mahsustur demektir. Bu selamı üzerine Cenab-ı Hak da Resulüne sallallahu aleyhi ve sellem selam olsun sana ey peygamber şeklinde mukabelede bulunmuştur. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de bize ve Allah'ın salih kullarına selam olsun şeklinde cevap vermiştir. Bu konuşmaya tanıklık olan Cebrail aleyhisselam da Allah'ın şahitlik etmesini emretmesi üzerine Allah'tan başka hiçbir ilah olmadığını şehadet ederim ki ya Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın elçisi olduğunu da şehadet ederim diyerek şehadet etmiştir. Miraç'ta cereyan eden bu karşılıklı sohbetteki sözlerin müminlerin miracı hükmünde olan namazda okunması sünnettir. Bu şekilde her mümin şuurlu ve şuursuz mahlukatın ibadetlerini kendi ibadeti içerisinde Cenab-ı Allah'a takdim etme şerefine ulaşmış olur. Miraç'ta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme verilenler. Peygamberimize Miraç mukabeleti sonunda şu üç şey verildi. 1. 50 vakit namaz sevabına denk 5 vakit namaz verildi. 2. Bakara suresinin son iki ayeti verildi. 3. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmetinden olup da Allah'a şerik koşmayanlardan mükremat bağışlandı. Nitekim bir hadiste şu hediyeler şöyle ifade edilmiştir. Miraç'ta Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme şu üç şey verildi. 5 vakit namaz verildi. Bakara suresinin son kısmı verildi. Bu ümmetten Allah'a şirk koşmadan ölen kimsenin günahlarının bağışlanacağı hususu söz verildi. Bu müjde hiçbir müminin cehenneme girmeyeceği anlamında değildir. Her günahın affedilebileceği ve eğer günahkar olsa bile iman ile ölmüşse cehennemde ebedi kalmayacağını bildirmektedir. Sevabı günahlarından çok olan müminler direkt cennete gideceklerdir. Günahı ağır basanlar ise bu günahlardan temizlemek için cehennemde bir müddet kaldıktan sonra tekrar cennete gireceklerdir. Yüce Allah, ya Muhammed'i, bu namazlar her gün ve gecede 5 namazdır. Ama her namaz için 10 sevap vardır. Bu yine 50 namaz demektir. Ben de söz bir olur değişmez. Her kim bir hayır işlemek ister ve onu yapmazsa o kişiye bu iyi niyetinden dolayı bir sevap yazılır. Yaparsa 10 sevap yazılır. Her kim de bir kötülük yapmak ister, onu yapmazsa ona bir şey yazılmaz. O kötülüğü yaparsa bir günah yazılır buyurdu.
Bakara suresinin son iki ayetinde de mealen şöyle buyrulur. O peygamber de kendisine Rabbinden indirilene iman etti. Müminler de iman ettiler. Onlardan her biri Allah'a, Allah'ın meleklerine, Allah'ın kitaplarına, Allah'ın peygamberlerine inandı. Peygamberlerin hiçbirini diğerlerinin arasında ayırmayız. Hepsine inanırız. Dinledik, emrine itaat ettik. Ey Rabbimiz, mağfiretini dinleriz. Son varışımız ancak sanadır dediler. Allah hiç kimseye gücünün yettiğinden başkasını yüklemez. Herkesin kazandığı hayır kendi yararınadır. Yaptığı şer de kendi zararınadır. Ey Rabbimiz, unuttuk yahut yanıldık ise bizi tutup sorguya çekme. Ey Rabbimiz, bizden önceki ümmetlere yüklendiği gibi üstümüze ağır bir yük yükleme. Ey Rabbimiz, takat getiremeyeceğimizi bizi yükleme. Bizden sadır olan günahları sil, bağışla, bizi affet, bizi esirge. Sen bizim Mevlamızsın. Artık kafirler günahına karşı da bize yardım et. Mülkimat, insanı cehenneme sürükleyen büyük ve tehlikeli günahlar demektir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün insanı helake sürükleyen 7 şeyden sakınınız buyurmuştur. Ya Resulullah, nedir bu tehlikeli şeyler diye sordular. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'a şerik koşmak, sihir büyü yapmak, Yüce Allah'ın öldürmesini haram kıldığı nefsi haksız yere öldürmek, faiz yemek, yetim malı yemek, savaş meydanından kaçmak, zinadan korunan, böyle bir şeyin hatırından bile geçmeyen Müslüman kadınlarına zina isnat etmektir buyurdu. Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem cennetin gösterilişi. Yüce Allah Peygamberimize sallallahu aleyhi ve selleme vahyedileceğini vahyettikten sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail aleyhisselam tarafından cennete götürüldü. Cennetin eni göklerle yer kadar olup Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem orada inciden, yakuttan, cebercetten köşkler, cennetin toprağını da mis kokar bir şekilde buldu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem cennette iki yanında içi boş inciden yapılmış kubbeli evler, dizili bir ırmakta gördü ki inci yakut çakılları ve misk üzerinde akıp gidiyordu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, "Ey Cebrail, nedir bu?" diye sordu. Cebrail aleyhisselam, "Bu sana Yüce Allah'ın vermiş olduğu Kevser ırmağıdır" dedi. Kevser ırmağının suyu da baldan daha tatlı ve sütten daha ak idi. Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem cehennemin gösterilişi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünya semasında kendisini güler yüzle karşılayan melekler arasında yüzü hiç gülmeyen cehennemin bekçisi Malik adındaki bir melekle karşılaşmıştı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun kim olduğunu Cebrail aleyhisselamdan sorup öğrenince Cebrail aleyhisselam, Cehennemi sana göstermesini ona emretmez misin diye sormuştu. Cebrail aleyhisselam da olur diyerek cehennemin bekçisi Malik'e, ey Malik, Muhammed'e cehennemi göster demişti. Malik cehennemin üzerinden örtüsünü açınca cehennem öyle kaynamaya ve kabarmaya başladı ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun gördüğü her şeyi yakalayıp yakıvereceğini sandı. Hemen Cebrail aleyhisselama, ey Cebrail, Malik'e emret de onu yerine geri çevirsin buyurdu. Cebrail aleyhisselam da cehennemin yerini çevirmesi için Malik'e emretti. O da cehenneme sakin ol dedi. Cehennem çıkmış olduğu yerine girince Malik onun üzerine örtüsünü tekrar örttü. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem cehennemdeki susuzluk azaplarını, azap zincirlerini, azap yılan ve akreplerini, oradaki azaplardan daha bazılarını gördü. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde şöyle buyurmuştur. Eğer benim bildiğimi sizler de bilmiş olsaydınız muhakkak ki pek az güler ve çok ağlardınız. Allah bütün Müslüman aleminin Miraç kandilini hayırlı kılsın.